Tarih boyunca insanlık büyük medeniyetler kurmuş ve bu medeniyetlerin izlerini dünyanın dört bir yanına bırakmıştır. Ancak bazı şehirler zamanla gizemli bir şekilde kaybolmuş ve efsanelere karışmıştır. İşte dünyanın en gizemli kayıp şehirleri ve arkalarındaki gerçekler. 1. Atlantis. Efsane mi, gerçek mi? Atlantis, Platon'un diyaloglarında bahsettiği, gelişmiş bir uygarlığa ev sahipliği yaptığı iddia edilen efsanevi bir şehirdir. Platon'a göre Atlantis, bir gecede okyanusun derinliklerine gömülmüştür. Bilim insanları, Atlantis'in Santorini adasındaki volkanik patlama sonucu yok olduğunu düşünüyor. Ancak kesin kanıtlar hala bulunamadı. 2. Machu Picchu. İnkaların kayıp şehri. 1911'de keşfedilen Machu Picchu, And Dağları'nın zirvesinde saklanmış bir İnka şehridir. İnkaların neden bu şehri terk ettiği hala bir sırdır. Bazı teoriler İspanyol istilasından kaçmak için şehrin terk edildiğini öne sürüyor. UNESCO Dünya Mirası listesindeki bu şehir her yıl milyonlarca turisti kendine çekiyor. 3. Petra. Kumların altındaki gizem. Ürdün'deki Petra, antik Nebati uygarlığının başkentiydi. Kayalara oyulan muhteşem yapılarıyla ünlü olan şehir zamanla unutuldu ve 1812'de yeniden keşfedildi. Petra'nın su mühendisliği sistemi o dönem için oldukça ileri seviyedeydi. Şehrin neden terk edildiği ise hala tartışma konusu. 4. Angkor Wat, ormanın içindeki ihtişam. Kamboçya'daki Angkor Wat, dünyanın en büyük dini yapılarından biridir. 12. yüzyılda Khmer İmparatorluğu tarafından inşa edilen bu tapınak şehri zamanla orman tarafından yutuldu. Bilim insanları iklim değişikliği ve su yönetimindeki başarısızlıkların şehrin çöküşüne neden olduğunu düşünüyor. 5. El Dorado, Altın Şehir Efsanesi. İspanyol fatihler Güney Amerika'da altınlarla kaplı bir şehir aradılar. El Dorado. Ancak bu şehir hiçbir zaman bulunamadı. Efsaneye göre yerli halk altınlarını bir gölde tanrılarına sunuyordu. Günümüzde El Dorado'nun bir metafor olduğu düşünülse de bazıları Kolombiya'daki Guatavita Gölü'nün bu efsanenin kaynağı olduğuna inanıyor. Sonuç, kayıp şehirler insanlık tarihinin en büyük gizemlerinden bazılarını barındırıyor. Kimi doğal afetlerle yok oldu, kimi savaşlar sonucu terk edildi. Ancak hepsi geçmiş medeniyetlerin izlerini taşıyor ve bize tarihin derinliklerinden sesleniyor. Peki sizce bu şehirlerden hangisinin sırrı çözülmeyi bekliyor? Yorumlarda fikirlerinizi paylaşmayı unutmayın. Dünyanın en gizemli kayıp şehirleri, gerçekler ve efsaneler. Tarih boyunca insanlık büyük medeniyetler kurmuş ve bu medeniyetlerin izlerini dünyanın dört bir yanına bırakmıştır. Ancak bazı şehirler zamanla gizemli bir şekilde kaybolmuş ve efsanelere karışmıştır. İşte dünyanın en gizemli kayıp şehirleri ve arkalarındaki gerçekler. 1. Atlantis. Efsane mi? Gerçek mi?
Atlantis, Platon'un diyaloglarında bahsettiği, gelişmiş bir uygarlığa ev sahipliği yaptığı iddia edilen efsanevi bir şehirdir. Platon'a göre Atlantis, bir gecede okyanusun derinliklerine gömülmüştür. Bilim insanları Atlantis'in Santorini adasındaki volkanik patlama sonucu yok olduğunu düşünüyor. Ancak kesin kanıtlar hala bulunamadı. İlginç detaylar: Platon, Atlantis'in MÖ 9600'de var olduğunu iddia etmişti. Bazı teoriler, Atlantis'in aslında Karadeniz'deki bir uygarlık olabileceğini öne sürüyor. 20. yüzyılda birçok kaşif Atlantis'i bulmak için okyanus tabanlarını araştırdı. Ancak hiçbir somut iz bulunamadı. İkinci Machu Picchu. İnkaların kayıp şehri, 1911'de keşfedilen Machu Picchu, And Dağları'nın zirvesinde saklanmış bir İnka şehridir. İnkaların neden bu şehri terk ettiği hala bir sırdır. Bazı teoriler, İspanyol istilasından kaçmak için şehrin terk edildiğini öne sürüyor. UNESCO Dünya Mirası listesindeki bu şehir her yıl milyonlarca turisti kendine çekiyor. Bilinmeyenler: Şehirdeki taşlar o kadar mükemmel bir şekilde birleştirilmiş ki aralarına bıçak bile sokulamıyor. Machu Picchu'nun astronomik gözlemler için kullanıldığı düşünülüyor. İnkalar yazılı bir dil bırakmadığı için şehrin gerçek amacı hala tartışılıyor. 3. Petra, Kumların Altındaki Gizem. Ürdün'deki Petra, antik Nebati uygarlığının başkentiydi. Kayalara oyulan muhteşem yapılarıyla ünlü olan şehir zamanla unutuldu ve 1812'de yeniden keşfedildi. Petra'nın su mühendisliği sistemi o dönem için oldukça ileri seviyedeydi. Şehrin neden terk edildiği ise hala tartışma konusu. Ek bilgiler: Petra'nın en ünlü yapısı olan El Hazne aslında bir kral mezarıdır. Şehir, ticaret yollarının değişmesi ve depremler nedeniyle terk edilmiş olabilir. Petra'nın bazı bölümleri hala kazılmamış durumda ve yeni keşifler bekleniyor. 4. Angkor Wat, ormanın içindeki ihtişam. Kamboçya'daki Angkor Wat, dünyanın en büyük dini yapılarından biridir. 12. yüzyılda Khmer İmparatorluğu tarafından inşa edilen bu tapınak şehri zamanla orman tarafından yutuldu. Bilim insanları iklim değişikliği ve su yönetimindeki başarısızlıkların şehrin çöküşüne neden olduğunu düşünüyor. Detaylar: Angkor Wat, Hindu tanrısı Vishnu'ya adanmıştır ancak sonradan Budist tapınağına dönüştürülmüştür. Şehirdeki su kanalları ve barajlar o dönemin mühendislik harikasıdır. Angkor Wat'ın tam olarak kaç kişiye ev sahipliği yaptığı hala bilinmiyor. 5. El Dorado.
Altın Şehir Efsanesi. İspanyol fatihler Güney Amerika'da altınlarla kaplı bir şehir aradılar. El Dorado. Ancak bu şehir hiçbir zaman bulunamadı. Efsaneye göre yerli halk altınlarını bir gölde tanrılarına sunuyordu. Günümüzde El Dorado'nun bir metafor olduğu düşünülse de bazıları Kolombiya'daki Guatavita Gölü'nün bu efsanenin kaynağı olduğuna inanıyor. Ekstra bilgiler. İspanyol fatihler El Dorado'yu bulmak için birçok sefer düzenledi. Ancak hiçbiri başarılı olamadı. Bazı arkeologlar El Dorado'nun aslında bir kralın törensel adı olduğunu düşünüyor. Günümüzde El Dorado, kayıp hazinelerin sembolü haline gelmiştir. 6. Pompei, volkanın kurbanı. MS 79 yılında Vezüv Yanardağı'nın patlaması sonucu lav ve kül altında kalan Pompei, Roma İmparatorluğu'nun en önemli şehirlerinden biriydi. Şehir 18. yüzyılda yeniden keşfedildi ve o günden beri arkeologlar için bir hazine niteliğinde. İlginç gerçekler. Pompei'de bulunan cesetler, volkanik küllerin içinde mükemmel şekilde korunmuştur. Şehirdeki duvar yazıları, Roma halkının günlük yaşamına dair önemli ipuçları veriyor. Pompei'nin bazı bölümleri hala kazılmamış durumda. 7. Çin'in kayıp şehri, Shicheng. Çin'deki Shicheng, 1959 yılında bir baraj inşası sırasında sular altında kaldı. 600 yıllık geçmişe sahip olan bu antik şehir, su altında mükemmel şekilde korunmuş durumda. Detaylar: Şehir, Aslan Şehri olarak da bilinir. Sualtı dalışlarıyla ziyaret edilebilen Shicheng, dalgıçlar için bir cennettir. Şehrin mimarisi, Ming ve Qing hanedanlıklarının izlerini taşır. Sonuç, kayıp şehirler, insanlık tarihinin en büyük gizemlerinden bazılarını barındırıyor. Kimi doğal afetlerle yok oldu, kimi savaşlar sonucu terk edildi. Ancak hepsi geçmiş medeniyetlerin izlerini taşıyor ve bize tarihin derinliklerinden sesleniyor. Peki sizce bu şehirlerden hangisinin sırrı çözülmeyi bekliyor? Yorumlarda.